Bağcılar Olimpik Spor Salonu'nda yapmak istediğimiz işçi direnişlerini büyütelim, birleşelim, direnelim, kazanalım adlı konserimiz valilik tarafından yasaklanmak istendi. Günler öncesinden konseri yapacağımızı duyurmuş, direnen işçilerden oluşturduğumuz tertip komitesi ile de başvurusunu yapmıştık. Ancak valilik kararı bilinçli olarak son gün olan 14 Aralık 2012 tarihli Cuma gününe bırakarak konseri yasal olarak yapmamıza engel olmak istemiştir. Valilik adına verilen kararda konseri uygun görmemelerinin nedeni güvenliği sağlayamama olarak gösterildi. Ancak bu bir gerekçe değildir. Güvenlik alamayız diye konsere onay vermeyen valilik 16 Aralık günü üst düzey bir güvenlikle konserin yapılacağı salonu ablukaya almıştı. İkişer tane Toma ve Akrep diye tabir edilen araç ve ona yakın çevik otobüsle Bağcılar'da hazır bulunuyorlardı. Bu tablodan da görülüyor ki valiliğin güvenlik diye bir derdi yoktur. Kaldı ki biz hiçbir zaman onlardan güvenlik talep etmedik. Tertip komitesiyle başvuru yaparak bu konserin orada yapılacağını bildirmiş olduk. Onların güvenliklerine ihtiyacımız yoktur. Nasıl ki 1 Mayıs'larda Taksim Meydanı'nda polis güvenliğini reddedip kendi emeğimizle alanın güvenliğini aldıysak, Bağcılar'da da aynı bakış açısının verdiği meşrulukla konserimizi yapmak için oradaydık. İşte bu amaçla 16 Aralık günü işçilerle dayanışmaya gelen halkımıza polis tomalarla, gaz bombalarıyla saldırmıştır. Bu saldırılara genç, yaşlı, çocuk her yaştan halkımız maruz kalmıştır. Gaz bombalarından fenalaşan, yaralanan birçok arkadaşımız olmuştur. Bu saldırılarla da görülüyor ki bu ülkede demokratik herhangi bir hakkı bırakın, konser yapmak, işçilerle dayanışmak yasak hale getiriliyor. AKP'nin polisi o gün orada işçiye, emekçiye olan düşmanlığını bir kez daha göstermiştir. Bu ülkenin yasaları patronlar içindir, onları korumak içindir. İşçi ve emekçi halkımıza düşmandır bu yasalar. Ama çaresiz değiliz. Çare meşruluğumuzdadır, çare işçilere güvenimizdedir. İşte 16 Aralık günü tomaların, polislerin önünde yolu kapatıp halay çekerken bu meşrulukla hareket ettik. Evet, korkumuz büyük çünkü TOBB önünde 317 gündür direnen Hey Tekstil işçileri, Şekerteks işçileri ve Akçay Tekstil işçileri var. Korkuyorlar çünkü Roza Tekstil işçileri, Cansel Malatyalı, Darkman işçileri ve Bedaş işçileri kazandı. Herkesin işçilerden umudunu kestiği, artık işçiler eski işçi değil dediği bir dönemde haklarını almak için direnmeyi seçen işçiler var bu ülkede. Direndiler, kazandılar. Direniyorlar, kazanacaklar. Devrimci işçi hareketi olarak işte gücümüzü bu işçilerden aldık. Akılsız, beceriksiz dedikleri 9 işçiyle, 10 işçiyle, tek işçiyle zaferler elde ettik. Edeceğiz de, korkun bizden. Her yerde TOBB önünde direnen Hey Tekstil, Bedaş önünde direnen Bedaş işçileri, köşe başı önünde direnen Roza Tekstil işçileri, Darkman mağazası önünde direnen Darkman işçileri, İMO önünde direnen Cansel Malatyalı gibi direneceğiz. Direneceğiz, kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak, direne direne kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Devrimci İşçi Hareketi.
Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Açıklamadan alabilir.
Evet, alabilirsin Mehmet amca.
Kazanan bir iş yeri şeyi yok orada.
Şimdi ben size bir hikaye anlatayım. Bu Mehmet Göçebe de buradayken, Mehmet Göçebe'ler şimdi orada bir şey yapacaklar.
Bir şey sormak istiyorum.
Bir devrimci mühendis çalışması kapsamında.